Ünlü oyuncu Tolgahan Sayışman ile evli olan Almeda Abazi'nin uzun zamandır projelerde yer almaması, acaba Tolgahan mı izin vermiyor, dedikodularını ortaya çıkarmıştı. Ünlü çift, bu iddialara yanıt verdi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. iki bin on yedi yılında oyuncu Tolgahan Sayışman ile dünya evine giren ünlü model Almeda Abazi, uzun süredir ekranlarda görünmüyor. İki çocuk annesi olan ünlü ismin herhangi bir projede rol almaması akıllara, Tolgahan mı izin vermiyor, sorusunu getirmişti. Ünlü çift hakkında çıkan iddialara karşı sessizliğini bozdu. Yapım şirketi kuran Tolgahan Sayışman, patron olarak eşinize rol verir misiniz, sorusuna, o isterse neden olmasın, şeklinde yanıt verdi. Öte yandan Almeda Abazi ise, ben oyunculuğu bıraktım. Zaten iki ila üç projede yer almıştım, deyince Tolgahan Sayışman esprili bir şekilde, duydunuz, olayın benimle alakası yok. Tolgahan yasakladı demesin kimse, dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.